Değerli öğrenciler, merhabalar. Bakanlığımızın Nisan ayı için yayımlamış olduğu örnek soruların fen bilimleri kısmının onuncu sorusunu çözüyoruz. Süs bitkilerinin ortamdaki karbondioksit miktarına etkisini araştırmak için yapılan çalışmada iki bitki seçilmiştir. Hava geçirmeyen cam fanuslara bitkiler ve karbondioksit ölçüm cihazları konulmuştur. Bitkiler güneş ışığı alan bir ortamda, güneş ışığı alan bir ortamda yirmi dört saat gözlenmiş ve aşağıdaki grafikler çizilmiştir. Grafikleri incelediğimde her iki grafikte de bir numaralı zaman aralığında karbondioksit miktarı zamanla ne olmuş? Azalmış. Demek ki burada ne var? Fotosentez var. Peki iki numaralıda da bir azalma var. Demek ki orada da bir fotosentez var. üç numaralıda ise bir artma söz konusu. Birinci zaman aralıklarında karbondioksit ölçümü gündüz yapılmıştır. Fotosentez için bitkinin neye ihtiyacı var? Işığa ihtiyacı var. Gündüz ölçüm yapılmış olabilir. Neden? Çünkü fotosentez miktarı arttığı için karbondioksit miktarı zamanla ne olmuş? Azalmıştır. İkinci zaman aralıklarında fotosentez yapılmıştır. Bunu grafiğe ilk baktığımızda zaten söyledik. Karbondioksit miktarı azaldığı için fotosentez vardır demiştik. Üçüncü zaman aralıklarında ışık, ışık miktarı artmıştır. Üçüncü zaman aralığında ışık miktarı artsaydı karbondioksit miktarının azalması gerekirdi. Neden? Çünkü fotosentezin de artması gerekirdi. Bundan ötürü karbondioksit miktarının azalması lazımdı. Ancak burada karbondioksit miktarı ne olmuş? Artış göstermiş. Artış gösterdiği için bu öncül, bu ışık doğru olmaz. D'ye bakalım. Bitkilerin aynı süre içerisinde ürettikleri oksijen miktarları farklıdır. Harcadıkları karbondioksit, karbondioksit miktarı farklı olduğu için ürettikleri oksijen miktarı, miktarları da ne olacaktır? Farklı olacaktır. Dolayısıyla cevabımız hangisi olur? C seçeneği olacaktır.